Bir şekilde hepimizin yakınları, arkadaşları o tarafta var. Olmasına da yakınlarımızın, akrabalarımızın olmasına da gerek yok. E, hepimiz için büyük üzüntü. Mekanlar bugün kapalı. E, açmadık. Biz de gıda işletmesi olmamıza rağmen biz de açmadık. E, çok ulusumuz için çok kötü bir gün bugün. E, dolayısıyla böyle bir günde e, herhangi bir maddi çıkar, eğlence vesaire e, düşünmemiz söz konusu bile olamaz. Dolayısıyla e, bütün mekan sahibi arkadaşlar biz de dahil olmak üzere e, duyarlılık gösterdiler. Olması gereken buydu. E, mekanları kapattık. Kayıplarımız için milletimizin başı sağ olsun. Özellikle yakınlarının başı sağ olsun. Allah'tan sabır diliyorum hepsine.
Yaz dönemindeyiz. Biliyorsunuz her yerde deprem oluyor şu an. Kötü durum ülkemiz adına. Biz arkadaşlarımızla konuştuk. Yapabildiğimiz kadar eşya yardımı, para yardımı yapmak için toplandık. Buraya getirdik zaten eşyaları.
Peki bugün sahneniz olacak mı? Müzik çalacak mı?
Hayır, yok müzik. Sahne olmayacak. Bugün eğlence olmaz zaten. Ülkemiz kötü bir süreçte şu an. Ama elimizden geldiğince yardım etmeliyiz hepimiz. Birlik olmalıyız. Söyleyeceklerim bu kadar.